Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. otuz Mayıs iki bin yirmi beş günlerden Cuma arkadaşlar. Hayırlı cumalar diliyorum. Hüseyin Gazi'deyiz arkadaşlar. Köy parkının yanındayız. Komple doğalgaz hattı ve eca Proteus Premix kombimizin montajını yaptık. Yerden ısıtma bir dairemiz. Pirinç şöyle kolektörlerimizi taktık. Otomatik hava pürjörü koyduk. Kombimizin alt bağlantıları, şöyle kombimizin montajı. Saatten itibaren doğalgaz borusunu çektik. Şöyle alt bağlantılarımız arkadaşlar. eca Proteus Premix beş yıl garantili kombi. Şöyle doğalgaz borularımız. Şöyle arkadaşlar. Biraz zordu. Şuradan şöyle geliyor. Şöyle içe giriyor. Şöyle geliyor. Günün ikinci montajı. Sabah Akyurt'taydık arkadaşlar. Şu anda dediğim gibi Hüseyin Gazi'deyiz. Bayağı bir doğalgaz borusu çektik. Şuradan itibaren şöyle arkadaşlar, şöyle saatimizin güzel bir şekilde montajını da yaptık. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, proje, tesisat gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Şöyle burası dediğim gibi Hüseyin Gazi arkadaşlar. Yağmur yağıyor. Akyurt'a yağmur yağıyordu. Bugün de buraya da yağıyor arkadaşlar. Şöyle Hüseyin Gazi Beşikkaya mahallesinde bacamızı yüzde iki, yüzde beş eğimini verdik. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz arkadaşlar. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Yarın Pursaklar Sarar'dayız. Saraydayız. Ee, Baymak Lunatek takacağız. Yarınki montajımızda ve videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.